Arkadaşlar merhaba. Bu serinin devam videolarını ya da önceki videolarını toplu bir şekilde görmek isterseniz web sitemi ziyaret edebilirsiniz. YouTube'a tıkladıktan sonra bu posta tıkladığınız zaman karşınıza çıkacaktır zaten. Burada yayınlanma tarihleri, hangi proje, günleri vesaire yazıyor. Aynı zamanda GitHub reposu ve YouTube linki burada da olacaktır. Uzunluklarda da videoların uzunluklarını buraya aynı şekilde yazacağım. Eğer şimdi hazırsanız projemizi yapmaya devam edelim. GitHub'a tıkladıktan sonra aynı zamanda commitleri de düzgün bir şekilde yazdım. İstiyorsanız oradan da yine aynı şekilde kopyala yapıştır yapabilirsiniz. Evet, şimdi projemizin admin paneli bölümünden devam edelim. Şimdi bizim Travel diye bir projemiz var ve projemizde web sitemiz var. Şimdi normalde bu biz web sitesi güncellemek için bir CMS paneli yazacağız. Bu CMS paneli ile ilgili daha önceden eğer ki hatırlarsanız ilk videoda ne yapmıştık? Travel videosu ile ilgili kurulumlarımızı yapıp yine aynı şekilde bir klasöre bunu taşımıştık. Tekrar yeniden geleceğim. Add folder to workspace diyeceğim ve CMS'yi buradan seçeceğim. Şimdi eğer ki siz bu ayarları yapmadıysanız ne yapabilirsiniz? Yeniden bir kurulum yapıp Shadcn'da kullanacağımız elementleri yükleyebilirsiniz. Bu zaten tamamen boş. Hemen şöyle tekrar gelecek olursak yukarıdan terminal, new terminal, CMS seçtim ve buradan npm run dev dedim. Ve bana 3001 portun boşsa ne yapacaktır? Bunu açacaktır. Hemen şöyle geldiğimiz zaman görmüş olduğumuz gibi boş bir panelimiz var. Şimdi ben buraya bir environment dosyası ekleyeceğim. Travel'dakinin aynısını geldim buraya kopyaladım. Şu şekilde bir environment dosyam var. Onun dışında benim bu projede başka neye ihtiyacım var? Aslına bakarsanız travel dosyasına pek de fazla ihtiyacım yok. Kullanmayacağım hatta. Bunu da kaldırabilirim işim bittikten sonra. Çünkü zaten ben CMS'de çalışacağım. Veri tabanı zaten ortak veri tabanı. Veri tabanı güncellediğim zaman ne olacak? Bu projede güncellenmiş olacak. Şimdi benim diğer tarafta olduğu gibi bir Prisma dosyası yaratmam gerekiyor. Bu Prisma dosyası çünkü API'ler yazacağız. Yazacağımız API'lerde bu şemalara ihtiyacı var. Yani ben bunun aynısını geleceğim, kopyalayacağım ve kullanacağım. Ama bunun dosyasını oluştururken şu şekilde yazmamız gerekiyor. Npx prisma init ve projeme de Prisma'yı yüklemem gerekiyordur büyük bir ihtimal. Hemen bakalım. Var mıymış gerek? Evet, bunu yazdığım zaman Prisma'yı yüklemek istiyor musun diye soruyor. Hemen şöyle tekrar gelelim. Prisma'yı yükleyelim.
Onun dışında Prisma Client'ı vesaire de yüklemem gerekecek büyük bir ihtimal ihtiyacımız olursa. Genellikle Prisma Client'ı nerede kullanıyoruz? Şöyle tekrar gelip bakalım. Giriş işlemlerinde kullanıyoruz. Bir de lib dosyamızda Prisma Client'ımız var mıydı? Bir de burada var görmüş olduğumuz gibi. Bir de benim ne yapmam gerekiyor? Bu arkadaşı yüklemem gerekiyor. Hemen npm install Prisma Client diyeceğim. Bunu da yine aynı şekilde buraya yükleyeceğim. Prisma init dosyamız oluştu. Diğer taraftaki Prisma dosyasının aynı şekilde içine buraya kopyalayacağım. Bu da tamam. Başka neye ihtiyacımız var? Bu taraftaki lib dosyasının içindeki şuna ihtiyacım var. Bunu geldim kopyaladım ve buradaki lib dosyama yapıştırdım. Bu da tamam. Şu an için herhangi bir sıkıntı olmaması gerekiyor. İhtiyacım olursa bu travel dosyasından yeniden ne yapabilirim? Bilgilerimi alabilirim. Eğer siz daha önce bir kurulum yapmadıysanız hemen kurulumlarınızı tamamlayın. Bir sonraki videoda da bununla ilgili işlemlerimizi yapalım. Hatta şu an şunu da bunu kaldırayım. Sadece çünkü bunun üzerinde çalışacağım. Diğerine pek de bir ihtiyacım yok. Hemen şöyle npm run dev de diyelim. Bir hatamız var mı bunu görelim. Ve daha sonra da işlemlerimize devam edelim. Localhost 3000 oldu. Portu değişti çünkü diğerini kapatınca buna da şöyle hemen bakalım. Evet, bir sorunumuz yok. Şimdi Shadcn vesaire kurulu olduğuna göre bir sonraki videoda Clerk'le giriş işlemleri ayarlarımızı yapalım. Sidebar'ımız, bir tane sidebar kullanalım Shadcn'daki ve menülerimizi teker teker ayarlayalım. Bir sonraki videoda görüşürüz.